Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. onuncu sınıf çalışmalarına devam ediyoruz. Fonksiyonlar ünitesindeyiz. Test dörtteyiz. Yani fonksiyon kavramı dört alt başlığında. Bismillah deyip birinci soruyla başlayalım. Fx fonksiyonunun kuralı verilmiş. Yani içeride yazılan sayının, bak x, x yazmışsın ya içeri, karesini al bir ekle. Buna göre f eksi bir ile f bir. E, f eksi bir bulalım. İçeride olan sayının karesini al. Eksi birin karesi bir. bir ekle. Aha iki. F bir içinde içeride olan yazılan sayının yani birin karesini al bir. Bir de bir ekle iki. E, ikisinin toplamı isteniyor. Bu da dört olarak bulunur. bir Bursa. F herhangi bir reel sayı ile o reel sayının bir fazlasını çarpımı şeklinde tanımlanıyor. E, tanımlayalım. İçeri diyelim x yazacağım. Kendisi yine bir fazlasının çarpımı. Şimdi gelelim bunu uygulayalım. F eksi bir için kendisi ve bir fazlasının çarpımı. Bir fazlası sıfırdır. sıfır. O zaman burası sıfır çıktı. Şimdi f biri bulalım. Kendisi ve bir fazlasının çarpımı iki çarpı birden iki. E, ikisinin toplamı sıfır artı ikiden iki olarak bulunur. iki Ceyhan. İki basamaklı doğal sayılardan oluşan pardon iki basamaklı doğal sayılardan doğal sayılar kümesinde tanımlı bir f fonksiyonu için şu demekmiş. İki basamaklı sayı makine yazıyorsun. Bunların rakamlarını çarpıyor. Buna göre f on bir, f doksan dokuz. E, içeri bunu yazıyorsan rak- rakamlarının çarpımıdır. Artı. Burada da aynısı geçerli. İçerideki iki basamaklı sayının rakamlarının çarpımı. bir kere bir, bir, dokuz kere dokuz, seksen bir. Topladığımız zaman da seksen iki aradığımız cevap olur. üç Bursa. İki basamaklı doğal sayılardan doğal sayılar kümesinde tanımlı f fonksiyonu ne diyor bu defa? İçeri iki basamaklı bir sayı yazıyorsun, iki basamaklı sayı. Rakamlar toplamı sonuç oluyor. Buna göre F A B on altı koşulunu sağlayan iki basamaklı kaç tane doğal sayı vardır? Şimdi iki basamaklı sonuç neydi f makinesine atınca? Rakamların toplamı. Neymiş? on altı. Ne olabilir? Bu dokuz olursa bu yedi olabilir. sekiz, sekiz, yedi, dokuz. Daha başka değer olamaz arkadaşlar. Neden olamaz? Atıyorum bunu ben küçük on verirsem bu altı olacak ama rakamlıktan çıkıyor. A B rakamlar iki basamaklı sayıyı belirttiği için. O zaman kaç tane iki basamaklı sayı vardır bu şartlara uyan? üç tane olduğunu görüyoruz. dört Ceyhan. Hemen beşe doğru yol alalım arkadaşlar. beşe geldik. Yakınlaşalım, çalışalım. Şimdi önceki alt başlıkları fonksiyon kavramı bir, fonksiyon kavramı iki, fonksiyon kavramı üç. İyi kavradıysan bu sana kolay gelecek. Neden? A'dan B'ye tanımlı. Bunların hepsini göstermiştik. Yazdıklarım bu, sonuçlar bu. Burada ikili şekilde gösterilirse, sıralı ikililerden oluşacak şekilde kartezyen çarpım şekilde gösterilecek olursa ne demiştik? bir yazdım mı dört gelecek, iki yazdım mı altı gelecek, üç yazdım mı beş gelecek. Buradaki birinci unsurlar x değerleridir ve tanım kümesinden gelir. İkinci unsurlar y değerleridir, görüntülerdir, B kümesinden gelir. O zaman f bir. bir yazdım mı çıkan sonuçtur. dört.
F iki, iki yazdığımız çıkan sonuç altı. F üç, üç yazdığımız çıkan sonuç beş. Bunların toplamı da zaten ne oluyor? on beş bulunur. beş Ceyhan. A'dan B'ye bir fonksiyon var. A'dan B'ye burada gösteriliyor. Buna göre F bir, F iki, F üçün toplamı en çok ne olur? Şimdi bilelim. A'dan B'ye. Fonksiyon tanımını unutursan bu tarz sorularda terse düşersin. Fonksiyon tanımında ne diyorduk? Tanım kümesinde boş eleman olmayacak. Şurada yani boş eleman olmayacak. Şimdi A kümesi bir, iki ve üç, dört, beş, altı, yedi. Fonksiyonla ilgili ilk küme e, testimizde bunu anlatmıştık. Ne dedik? Buradan bir eleman, tanım kümesindeki bir elemandan bir ok çıkabilir. Birden fazla ok çıkarsa o fonksiyon olmaz. Bağıntı olarak kalır. Ama şu olabilir. Diyelim buradan bu tanım kümesinde ayrı elemanlar bir okta birleşebilir. Yani bir görüntüye gidebilirler. Bunu söylemiştik. Şimdi F bir, F iki, F üç toplamı en çok ne olur? Ee, F bir, bir neye gidecek? En fazla olması için yediye gitsin. iki de yediye gitsin. üç de yediye gitsin. Bunda bir sorun var mı? Yok. O zaman F bir yedi olur. F iki yedi olur. F üç de yedi olur. Buradan da bu toplam yirmi bir olarak en çok olarak bulunur. altı Edirne. Şimdi A, B, A'dan B'ye tanımlı. Hemen gelelim yazalım kümelerimizi. A kümesi, B kümesi, A bir, iki, B üç, dört, beş, altı, yedi. Güzel. F bir, F iki toplamı kaç farklı değer alabilir? Şimdi en küçük değer ne olabilir? F bir de F iki de üç olabilir. Minimum değer. Toplam sorduğu için de üç üçten ne olacak? Minimum değer bu toplam altıdır. Maksimum ne olabilir? F bir de F iki de yedidir. O zaman toplamları on dört. Peki bunlar ikişer alabileceği değerler altı, sekiz, on, on iki, on dört olamaz mı? Alabileceği en küçük değerden bir sonraki değer ne olabilir? F bir üç olur. F iki dört olursa yedi olur. Yani sıralı gider. Alabileceği değerler altı, yedi, sekiz, dokuz, on dört. Kaç tanedir? Son terim eksi ilk terim bölü ortak fark artı birden dokuz olarak da bulunuyor arkadaşlar. yedi Adana. Ne güzel. Veriliyor, veriliyor, veriliyor. A artı F A nedir? Şimdi görüntüye dikkat. Fonksiyon aşağıda tanımlanıyor. Yani herhangi bir şema değil bu. Fonksiyona ait şema. F bir. Bir yazımı çıkan sonuçtur. beş. F A bilmiyorum bunun sonucunu. F A olarak bırakayım. F üç. üç yazdığımı çıkan sonuç yedi. Bu neymiş? on dokuz. beş, yedi daha on iki. Artı F A on dokuz. F A buradan ne çıkacak? yedi. Görüntüsü yedi olan tanım kümesindeki eleman nedir? Ne yazınca yedi çıkıyor? üç. O zaman A dediğim eleman üç. Yazayım yerine üç artı F üç. Tamam mı? üç yazdığımı görüntü zaten yedi idi. yedi artı üçten sonuç on olarak bulunuyor. sekiz Denizli.
dokuz. Buraya fonksiyon göbeği deniliyor. Fonksiyon göbeği x olarak gelirse güzel, kolay bulunur. Ama böyle gelirse biraz bozulmuş göbek diyoruz. Bozulmuş göbek de kolay. Yani f üç mü içerinin üç olmasını istiyorsun. Ne yazarsam üç olur. Her zaman kolay göremeyebilirsin. Ne yapmak istiyorsan ona eşitle. Ben üç yapmak istiyorum. iki x iki ise x bir. Her yere bir yazarım. O zaman f üç olur. bir yazarsam birin kübü bir eksi yediden ne olur? Eksi altı. Yani bunun toplamı nedir diye soruyor ya. Şöyle yanına yazalım. F üç eksi altı bulundu. Şimdi f beş. Yani içerinin beş olmasını istiyorum. O zaman beşe eşitlerim. iki x eşittir dört ise x iki. Her yere iki yazacağım. Yazarım f beş. ikinin kübü sekiz eksi yediden bu da bir çıktı. Bunun sonucu da artı bir. Eksi altı artı beşten eksi beş aradığım sonuç olur. dokuz Adana. Aynı mantık, değişen bir şey yok. Neden değişen bir şey yok? İçerinin üç bölü dört olmasını istiyorum şu kısmın. O zaman ne yazarsam üç bölü dört olur içerisi sorusunun cevabı eşitlenerek bulunur. X eksi birin x artı bire şöyle yapalım. X eksi birin x artı bire bölümü üç bölü dört. İçler dışlardan dört x eksi dört eşittir üç x artı üç. Bunu buraya, bunu buraya atarsan x ne çıkacak? yedi. yedi yazınca oluyormuş. Tamam, yazdım. İçeriği üç bölü dört yapmak amaçlı zaten. yedi yazarsam iki çarpı yedi artı üç. iki kere yedi on dört. üç daha on yedi aranılan cevap oluyor. on Bursa. Denizli pardon. Birebir aynı soru arkadaşlar. Ekstra değişen bir tarafı yok. İçerinin bir bölü üç olmasını istiyorsam bir bölü üçe eşitlerim. Gelirim. X artı bir bölü x eksi bir eşittir bir bölü üç. İçler dışlardan üç x artı üç eşittir x eksi bir. iki x eksi dört x eksi iki. Eksi iki yazınca sağlanıyormuş. O zaman her yere eksi iki yazarım. Zaten eksi iki burayı bir bölü üç yapan değerdi. Onu öyle buldum. üç çarpı x yerine eksi iki yazarım. Eksi üç x yerine eksi iki artı bir. Eksi altı üç daha eksi dokuz. Aşağısı eksi bir. Eksi eksi artı yapar. dokuzu bire böldüğümde de dokuz aranılan cevap olur. on bir Edirne. Aynı mantık arkadaşlar. <clears throat> Özür diliyorum. Aynı mantık. İçerinin beş olmasını istiyorum. Burada pratik görülüyor. iki kere üç altı. bir çıkardım mı beş. Yani x gördüğüm her yere ben üç yazayım. F üç pardon üç yazdım mı beş çıkar. Amaç oydu. üç yazarsam üç kere üç dokuz artı k. E, F beş neye eşitti? sekiz. O zaman bura k'ya eşitmiş. sekize pardon. K da buradan eksi bir olarak net şekilde bulunur. on iki Bursa.
Hemen on üçe gelelim. Yine aynı şeyi tekrarlayacağız. Sorunun net cevabını bulacağız. <coughs> Özür diliyorum. <coughs> Fena soğuk almışız. Fx fonksiyonu için verilenlere göre A artı iki B nedir? F bir her yere bir yazılarak bulunur. F bir, bir yazarsam A artı B. Yani bunun yedi olduğunu görüyorum ben. Bunu not ettim. Geldim diğere. F eksi biri bulayım. X gördüğüm her yere eksi bir yazılarak bulunur. F eksi bir yazarsam eksi A artı B. Bu da dokuzmuş. Şimdi taraf tarafa topladım. Eksi A, eksi A artı A birbirini zaten götürüyor. Tamam mı? Şöyle götürelim. iki B eşittir on altıdan B sekiz. E aynı B'nin toplamı yedi ise A da buradan eksi bir olmalı ki toplamları ne çıksın? yedi, e, yedi çıksın. A eksi bir. B de sekizdi. iki ile çarpı on altı. on altıdan bir çıkardım mı aradığım cevap bulunur. O da on beş olur. on üç C H. Sen istenilenden yola çık. Devamı gelir. G üç mü isteniyor? Her yere üç yaz. Yani benden istedikleri G üç neye eşitmiş? iki eksi F üç artı bir F dört. Şimdi F dördü bulmam lazım ki G üçe bir geçiş sağlayayım. Burada F dördü de burada bulurum. X gördüğüm yere dört yazarım. F dört. dördün karesi on altı eksi beşten on bir. E, F dördü on bir olarak buldum. G üçte iki eksi on birden eksi dokuz bulunur. on dört Bursa. Yine aynı mantık. F iki A her yere iki A yazacağım ki aranılanı bulayım. F iki A pardon pardon bir daha yazmama gerek yok. F iki A iki A'yı ikiye böl A eksi bir artı bir de G bir eksi A. X gördüğüm yere bir eksi A yazacağım çarpım halinde değil. Buna dikkat etmen lazım. üçü içeri dağıt. üç eksi üç A artı üç. E ikisini buldum. yediye eşitmiş. O da burada zaten net şekilde veriliyor. Düzenleyelim. üç, üç de altı, bir çıkar beş. A eksi üç A eksi iki A eşittir yedi. Bunu buraya, bunu buraya atarsak iki A eksi ikiden A dediğimiz değer eksi bir olarak bulunur. on beş Adana. Evet, on altı. F iki A ile F A artı B'nin farkı böyleymiş. Şimdi F iki A x gördüğüm her yere iki A yazarsam. üç ile iki A çarp altı A artı yedi değil mi? Evet. Şimdi bunu buldum. Eksi bir de ne bulacağım? F A artı B. X gördüğüm her yere A artı B yazacağım. A artı B. Şimdi üç A artı üç B artı yedi. Bunu da buldum. Bu aradaki fark üç A eksi üçmüş. Bunu bana veriyor.
Şimdi altı a artı yedi eksi içeri dağıt. Eksi üç a eksi üç b eksi yedi eşittir üç a eksi üç. altı a'dan üç a çıktı mı üç a eksi üç b artı yedi eksi yedi birbirini götürdü. Eşittir üç a eksi üç. İki tarafta da üç a var gitti. Eksi üç b eksi üç iki tarafta da eksiye böl. üç b üç ise b eşittir bir. Tamam, b eşittir bir çıkıyor. F biri soruyor. B bir ise yani B bir, bir buldum ya, F biri soruyor. X gördüğüm her yeri bir yazılarak bulunur. üç kere bir üç, yedi daha on benden istenilen çözüm sonucu olur arkadaşlar. on altı Edirne. Umarım faydalı olmuştur. Görüşürüz.